Siracın Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Siracın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Hayır, Brawl Stars değil, halay çekme.
Aha yok, alay değil. Brawl Stars'ta kulüp arkadaşlarımızla çift kişilik turnuva yapacağız. 3 maç yapacağız.
Ama biri
3 maç yapacağız. En çok puan birinciye 5, ikinciye 4, üçüncüye 3, dördüncüye 2 ve beşinciye 1 puan vereceğiz. Hangi takım en çok puanı toplayıp ve birinci olacak bakacağız.
yani ben 5. olursam, en sonunda 5.
Başlıyor. Oğlum ikimiz oluruz.
olursam.
Biz senleyiz baksana.
Bacım ben 5. yani ikimiz 5. olursak bir puan alan.
Tamam dikkatli edelim. Tamam hadi bak güzel oyna, tamam mı? Yanımdan ayrılma. Ben bilgisayarda oynuyorum.
Yok canım, ben ayırmam senin yanında.
Hiç ayrılmazsın ya.
Biraz nani gücünüzü gösterelim. Çiu, çiu.
Dur şuraya bakayım. Tamam.
Bacım ortalara gidelim, hadi gel.
Ha.
Takım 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 arkadaş.
Takım yok oğlum, takım yok herkes.
Hayır, sen de takım oluyor.
Oğlum zaten sak takımımız ya. Gel şuraya gel Sıraç.
Ne olacak?
Şunu bir öldürem. Sıraç. Sıraç. Gel gel uzaklaşalım. Uzaklaşalım gel. Gel biri geliyor sıkışa.
Allah. Kaç lan kaç.
Sıraç gel yanıma.
La ta ta.
Ya hop Sıraç öleceğiz. Gel yanıma diyorum Sıraç. İlk biz.
Baba bence ilk baştan ortaya da.
Tamam. Evet biz bir puan aldık. Öldük hemen. Şimdi 3 kişi kalmış biz giresiye kadar. Oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Kim öldü? Jack tuttuğunu Mert öldürdü. Aha bitti. Şey, ne oluyor oğlum ya? Kim birinci? Tamam sadece sonuçlara bakacağız şimdi. Burada yazmıyoruz. Oo şekilliymiş değil mi Sıraç yüzü?
Evet, Skype'ın o kostüm nereye geldi bile.
Şuradan bakalım. Sıraç'la ben 1 puan. Mustafa 2 puan. U ve K Khalifa mı ne o? U 3 puan takımı. Mert 4 puan. Jack Tutkunu 5 puan. Şimdi ikinci maça geçiyoruz.
Şu şarkısı bile var. Search Atitos. Ay başlıyor.
Evet başlıyor. İkinci maç başlıyor. Bakalım.
Babacım bu sefer
Yenebileceğiz mi? Sıraç biraz şuralarda duralım. Bak az geride duralım, puan alalım.
adamların üstüne ışınlanacağım. Cool yapacağım.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sıraç nereye gidiyorsun? Sıraç nereye gidiyorsun? Sıraç öleceğim.
Şunları alıyorum.
Sıraç seninle oynamayacağım bir daha.
Ya ne oldu?
Gidiyorsun kendi başına. Yanımda dur.
Tamam, bir daha yerinde dururum.
Ha, kesin durursun bakalım. Ayında gelir gelmez gideceksin kesin.
Tamam, görür. Görürüz. Ama bak sen gittin.
Gel çabuk. Tamam gel, seni bekliyorum ben. Bekle, çalıların içinde olabilirler Sıraç.
Araştırıyorum.
Sıraç çalıların içine girme hemen.
Hop, bakıyorum, yok.
Tamam.
Hiç yerde yok. Buralarda var ama belki.
Bekle tamam dur bak. Hala 5 kişi, hiçbir takım ölmedi. Ve biz sadece bir tane aldık. Oğlum ne oluyor? Niye duruyor?
Onların hepsi 6, 9 falan almıştır. Değil mi baba? Hayır. Aksesuarımı daha kullanmayacağım.
Dur dur. Kullanma.
Şu çalıyı.
Gitme gitme, gel yanıma. Gitme.
Tamam gidiyorum. Ama öleceğim şimdi.
Tamam oğlum dur.
Ne yapacaktım söyleyeyim mi? Şöyle ışınlayacaktım çalının içine saklanacaktım.
Sıraç.
Diyecektim ki o benim.
Bekle bekle bekle. Aa öleceğim Sıraç.
Oy öleceğim baba. Öleceğim, öleceğim.
Kaç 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 kaç.
Ben de öleceğim.
Kaç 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 kaç.
Ben de öleceğim.
Kaç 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 kaç.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Tamam uzaktan savaşalım. Hiç kimse de ölmüyor ha.
Aa, bu.
Sıraç hiç şey de alamadık ya.
Çalının içine.
Anam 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 bir sürü şey buldum.
Aha, al, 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 al. Lan kardeşim.
Sıraç öldür onu. Sıraç öldür onu. Öldürdün mü?
Öldürdüm tabii.
Aferin.
Özelliğimi boşuna harcadım çünkü iyi bir özellik bu.
Tamam dikkat et. Dikkat et bak.
Aha, aha kardeşlerim, bizi vurabileceğinizi sandınız. Aha, 3'e kadar kaldık yine de, değil mi?
Ya evet bu sefer en azından 3 puan aldık.
Güzel.
Anam anam sıkıştık yalnız arada ha.
Oh. Benim buraya gidişim yok. Abi.
Ah ben de öldüm Sıraç ya.
Ya çok kötü oldu.
Aa ne zaman bitti lan dur. Hemen sonuçlara bakalım Sıraç. Şimdi ikinci maçta hesaplayalım puanları. Biz 3 puan aldık. Mustafa Gil kaç puan almış? 4 puan almış. Yu kaç puan almış? 2 puan almış. Mert Gil 1 puan almış.
Arkadaşlar ben
Tek Jet tuttuğunu 5 puan almış.
adamlar yavaşlatıyor, unuttun mu?
Tamam. Onu unuttum. Hadi bakalım. Son oyunu oynayalım. Biraz puan alalım Sıraç.
Tamam. İnşallah Surge ve Gale alabilir.
Gale'ı mı seçtin sen de?
Ay sen.
Surge'ü mü seçtin?
Evet.
Hadi bakalım.
Surge'ü seveceğim. İyi bak. Surge. Babacım Gale'a iyi bakmaya çalışacak mısın? Öldürmemeye çalışacak mısın Gale'ı?
Gale'ı mı?
Evet.
Oğlum ölmek istemiyorum ki zaten ben. Gel geri gel geri.
Surge. Surge'e soruyorum. Surge sence ölmek ister mi?
Oo geliyorlar Sıraç.
Surge sence ölmek ister mi?
Sıraç gel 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 uzaklaşalım gel.
Tamam kardeşim.
Gel. Gel şurada duralım.
Hadi sapıyorum ben şöyle.
Oğlum hiç şey yok mu ya?
<laughs> Ben buradan saptım.
Sen tam orada dur Sıraç. Dur geliyor.
Bak adam gelirse arkasına ışınlanacağım.
Tamam sen dur.
Tu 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 tu.
Sen orada dur. Sen orada dur Sıraç, çıkma. Çıkma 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 çıkma. Ha, öldü. Allah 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 geliyorlar Sıraç.
Oğlum altı bunlar ha. Siraç gel gel uzaklaşalım. Gel bunlar bizi öldürür.
Tamam baba.
Koş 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 koş. Oğlum nasıl uçtun lan oraya?
<laughs> Aksesuarım benim böyle baba.
Anam anam geliyorlar Siraç, bizi öldürecekler ha.
Anladın mı? Wow! Allah'ım buraya ışınlandım.
Allah. Allah benimki dondu.
Bay bay baba.
Siraç kaç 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 kaç. Siraç kaç. Kaç oğlum. Aferin aferin kaç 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 kaç. Puan alalım.
Kaçıyorum, bunlar ama geliyor.
Tam orada dur. Orada dur. Eyvah eyvah.
Burada da duracağım.
Eyvah eyvah.
Aha sen geldin.
Kaçtım ben de kaçtım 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 kaçtım. Şanslıyız değil mi Siraç? Anam anam anam.
Hiç de şanslı değiliz.
Ha dördüncü olduk ama. Ha beşinci olduk ya.
Beşinci.
Dur izleyelim bakalım. Kim yenecek? Jack Tutkun nerede?
Ben başka bir şey.
Jack... Aa, yo bunlar da değil. Jack Tutkun ölmüş.
Arkadaşlar.
Evet biz sonuncu olduk Siraç. Olsun bir şey olmaz ha. Ha bak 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 son. Son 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 son. Ha bu nereye gitti? Çağan gitti.
Baba çal bize çal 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 bize çal çal çal.
Ha. Mustafa Gil kazandı bu oyunu. Şimdi puanı bir hesaplayalım.
Baba bir kere de ben bilgisayardan oynasam.
Dur bu. Babacım nasıl oynayacağım? Bir dakika.
Oynarım ben bu. Bak Nas'tan ateş edeceğiz.
Siraç dur.
Nas'tan ateş edeceğiz.
Siraç biz 1 puan 5 puanla biz kapattık. Jack Tutkun'u 1 puan 11 puanla onlar kapattı. Mertgil 3 puan 8 puanla o kapattı.
Çal çal çal. Baba baba çal.
U 4 puan 9 puanla o kapattı. Mustafa Çağan aha 5 puan aldı 11. Dur.
Baba biz
Şimdi Mustafa Gil'in takımıyla Jack Tutkun'u 11'er puanla birinci oldular. Bir maç daha yapacağız. Hangisi dur? Jack Tutkun'uyla ve Mustafa Gil'in takımı 11'er puanla birinci oldular. Şimdi bir maç daha yapacağız. Bakalım en iyi puanı kim alırsa o takım birinci olacak. Ben neyi alayım? Ben de bunu seçiyorum.
hiçbir şey. Dynamite en kötü bir adam. Hatta çok bu çok kötü. Hatta dünyanın en kötüsü. Dur lan en iyi.
Hadi bakalım.
Bu da en iyi bir adam, ne olacak? Sonuçta o kadar kupada gelmesi iyi adam olmasıdır.
Hah, başlıyor Siraç. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Başlıyor. Haydi bakalım. Son maç.
Sen oradakini al babacığım, ben sana yardım ederim.
Kim? Tamam çekil Siraç, kaçalım buradan.
Sen onları patlat da yaparız şeyler.
Dur bir dakika Siraç. Adam yok değil mi?
Yok yok.
Dur.
Lan niye yaptın baba, ben de etmiyorum.
Dur dur dur. Şurada da varmış oğlum. Bekle. Dur.
Sen onları alalım mı? Adam var. Neyse alalım.
Al al al. Kaç geri kaç geri. Tamam 5 puanımız var.
Adam mı öldürelim biraz?
Evet, niye öldürmeyeceğiz?
Bakalım çalıra. Oo.
Var mı bir şey?
Yok ama varmış.
Allah, kaç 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 kaç.
Ben görmedim.
Kaç Siraç. Oğlum bende tam mikrofon var önünde ha, göremiyorum.
Ben tam da görüyorum. Bacım ben bir tane çalıya oturttum.
Sen yanıma gel, nereye gittin Siraç?
Ben bir tane çalıya oturttum. Bulutlarım tam yanındayım arkadaki senin. Bak istersen ateş edeyim.
Anam anam durdu.
Görmüyor musun? Aha ateş ediyorum. Ettim. Bak oradayım. Sen özellik ne ara biriktirdin?
Dur oğlum, biriktirdim, bekle dur. Anam anam. Sıra sıra sıra.
Gördün mü? Piçik yaptım kafasını.
Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 Siraç, öleceksin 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 kaç.
Babacığım sen beni...
Allah ölüyorum Siraç. Dur ben girdim. Git al, git al oğlum, git al. Hepsini al. Hepsini al. Vur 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 vur, sık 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 sık. Oğlum ah oğlum, niye sıkmadın? Dondu mu?
Hayır donmadı. Özel gücümü kullandım.
Oğlum özel gücün orada kullanılır mı? Ya Allah'ım ya. Neyse tamam. Nasıl olsa biz birinci olamıyoruz. Jack olsun.
Dördüncü olduk ya.
Jack tutkunu Mustafa Gil var mı? Var.
Dördüncü iyi mi bakalım bakalım burada.
Mustafa Gil mi Jack tutkunu mu? Hangisi?
Dördüncü iyi miymiş?
Oğlum biz olamadık. Biz en sonuncu olduk Siraç.
Beşinci mi?
Ha yani.
Ama dördüncü oldu yazıyor bende.
Oğlum ha 3 maç yaptık ya. 3 maçın sonunda, hatta 4 maçın sonunda.
E ben de yazmıyor.
Sen de yazmaz oğlum. Ben burada not alıyorum ya.
Hayır burada bak.
Tamam babacığım, tamam gari sus, daha bitmedi maç.
Saçma dede. Kendi maçımızı izliyoruz. Evet sayın seyirciler, kendi maçımı izliyoruz.
Oğlum daha maç bitmedi ya. Ha bir önceki maçta Siraç o.
Beşinci olduğumuz maç.
Aynen bu sefer de şey yani bu takım yendi de bu takımın yenmesi bir şey değiştirmiyor. Kim birinci oldu? Mustafa Gil. Evet arkadaşlar, Mustafa ve Çağan 3 maç sonunda, hatta 4 uzatmaya gitti. 4 maç sonunda 15 puanla birinci oldu. Biz de en sonuncu olduk ama olsun. En sonuncu olduk. Onlar birinci oldu. Onları tebrik ediyoruz. Böyle videoların gelmesini eğer istiyorsanız abone olun, yorumlara yazın ve kulübümüze gelin. Oradan öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.